Bayraktar T B üç diye uçak gemisine inip kalkan, yani gemi platformlarına da inip kalkan ve o sınıfta benzeri olmayan bir uçak da geliştirmiş.
Evet, geliştirilmeye devam edilen ve yakın zamanda birçok farklı test uçuşuna çıkarılan siha yakın zamanda hizmete girmesi bekleniyor. Peki baştan sona kadar Bayraktar T B üçün hikayesini dinlemeye hazır mısınız? on üç Ekim iki bin yirmi üç Bayraktar T B üç Prototip birin ilk Take-Off Roll testi gerçekleşti. Bu testte ise Bayraktar T B üç kalkış izni aldıktan sonra son gaz kalkışa başlar ve SİHA'nın tam tekerlekleri pistten ayrılacakken kalkış iptal edilir.
Ben de öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum tesisimize. Baykar tamamen insansız hava aracı teknolojisine odaklanan bir firma.
İlk teker kesme testi yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başarıyla gerçekleştirildi. Bu testte ise Bayraktar T B üç pistten tekerleklerini kesip piste yakın bir şekilde uçuş gerçekleştirdi ve iniş sağladı. Bu testin başarılı gerçekleşmesi Bayraktar T B üçün kısa sürede uçuşa hazır hale geleceği anlamına gelir.
Hiç yapacak bir şey kalmasa herhalde kağıttan uçak yapar uçururuz.
T B üçün ilk uçuşu Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl kutlamalarına iki gün kala yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşti. Yani bahsettiğim gibi ilk teker kesme tarihinden tam yedi gün sonra ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Yapmış olduğu bu uçuş gerçekleştireceği onlarca uçuş testinin bir başlangıcı olacaktı.
yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bayraktar T B üç insansız hava aracımız ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi.
Proje ekibi gecesine gündüzüne katarak çok yoğun uğraş ve gayretle ilk uçuşunun ardından on beş gün gibi kısa bir süre geçmesine rağmen aradaki bu on beş günde proje ekibi dört kez daha T B üçü uçuş testine tabi tutacaktı. Bu da yaklaşık her üç günde bir T B üçte geliştirilme yapıldığı anlamına geliyordu. Çalışmalar yoğun bir şekilde yapılıyor, tempodan asla taviz verilmiyordu.
Dedik ki Türkiye özellikle bu teknolojide kısır döngüyü ancak paradigma dönüştüren alanlarda adım atmasıyla kırabilir. İnsansız hava araçları da bu işin geleceği, buna odaklanmamız lazım diye bir strateji belirledik.
Tarihler on bir Kasım iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Bayraktar T B üç beşinci test uçuşuna çıkacaktı. Ama bu defa kendisinden önce gelen dört uçuş testinden farklı olarak bu uçuş testinde iniş takımlarını toplayacaktı.
Yo, ben gayet memnunum.
Son olarak geçtiğimiz günlerde TUSAŞ tarafından geliştirilen Türkiye'nin yerli motoru olan P D yüz yetmiş ile otuz dört ve otuz beşinci test uçuşunu gerçekleştirdi. İlk defa yerli motorla havalanan T B üç ilk irtifa rekorunu otuz üç bin feet ile aştı.
Biz bu işi Türkiye'nin bir bağımsızlık mücadelesi olarak görüyoruz.